Ne güzel bir dua bu. Ya Rabbi, yolunu bilene yolumu düşür. Taç ve taht geçicidir. Hiç gönüllere girdin mi? Bahçıvan bir gül için bin dikene su verir. Her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir. Yarım nefeslik bu hayatında sevgiden başka hiçbir şeyi planlama. Her şey neye layıksa ona dönüşür. Kalk, silkelen, kendine gel. Umutsuzluğa sarılma. Umutsuzluk şeytandan, ümit etmek ise Allah'tandır. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başının üstünde taşıyan bulunur. Hiç kimse kendisi için gizlenen müjde ve mutluluğu bilemez. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. De ki, ben ağaran sabahın Rabbine sığınırım. Geçip giden zaman değil, ömürdür. Sıkıntılar gecedir. Dinlen, kederlenme. Sabah elbet olacaktır. İnsanın sözü kalbindekini haber verir. Gönül han değil, dergahtır. Paldır küldür girip çıkılmaz, günahtır. Sükût bürünmüşse dillere, yara derindir. Yara derinse Allah kerimdir. Bin sene de okusam, ne biliyorsun diye sorsalar bana, haddimi bilirim derim. Cahil kişi gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Kimi sabrından susar, kimi saygısından, kimi de sevgisinden.
Bilmez misin ki cevap vermemek de cevaptır. Yıkamakla geçmeyen tek pislik, kalplerde bağlamış haset ve art niyettir. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendisi gibi bilir. Niyeti kötü olanın attığı ok kendine döner. Üzenlerin üzüldüğü vakit de gelir. Sizi üzenlere hala selam veriyorsanız bu vicdanınızın sadakasıdır. İyi dost, iyi günde çağrıldığında, kötü günde ise çağrılmadan gelendir. Aşk ile yola çıkmak ise niyetin, bela ile imtihan edilirsin. Zülcelali vel ikram. Önce kahır, sonra ikram. Gönül almayı bilmeyene yürek emanet edilmez. Sözünü tartmadan söyleyen aldığı cevaptan incinmesin. Niyeti kötü olan insandan değil, niyetinin kötü olduğunu gizleyen insandan kork. Küçük insanlar dengini, büyük insanlar kendini arar. Gamzelendi gönül yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır.